Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir site tanıtıyorum. Bu sitemiz yine yatırımsız ruble kazanma sitesi. Geçen video aslında çok izlenmedi diye biliyorum ama geçen videoyu da kartlara bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Orada da günlük bayağı güzel paralar kazanabilirsiniz. Rubleler kazanabilirsiniz. Sitemiz Coin-farm, Coin-farm. Şuradan buna basaraktan bu şekilde isim, e-posta, şifre, şifre de para birimimiz ruble ise ruble, dolarsa dolar. Benim hesabım var. Buraya Gmail'imle şifremi girdim ve Enter'a bastım. Buna sağ tıkladım ve Türkçe'ye çevir dedim. Evet. Ve buradan açıklama kısmında verdiğim linkten gelirseniz 200 altında başlıyorsunuz ve 200 altında kuş satın al yerinden gelip bir tane yeşil kuş alabilirsiniz. Gayet güzel. Ben de şu anda bundan 6 tane var. Onun dışında mantık şu. Kuş çiftliği, kuş yetiştirerekten para kazanıyorsunuz. Nasıl derseniz, mesela bu maliyeti 150 gümüş. Zaten 6 tane varmış. Saatte 5 tane parçacık üretiyor. Yani 5 tane yumurta üretiyor saatte. 100 yumurta bir gümüş oluyor. Sarı tavuk 55 üretiyor saatte ve 1500 gümüş. Kahverengi tavuğumuz 277 üretiyor saatte. 7500 gümüş. Mavi tavuğumuz 1443 üretiyor saatte. 37.000 gümüş. Kırmızı tavuğumuz ise saatte 72.000, hayır pardon, 7230 üretiyor saatte ve maliyeti de 150.000. Kral tavuğumuz 21.925 üretiyor. Maliyeti ise 37.500. Şimdi bir de şöyle bir tane kuşumuz var. Bunu bir tane kırmızı kuş alırsanız açabiliyorsunuz. Bu kuş çok özel bir kuş. Nasıl yani? Kırmızı tavuk aldınız, bunu açtınız. Siz bunu aldınız ya. Yumurta falan üretmiyor. Mesela saatte diyelim ki 200 ruble üretiyor. Direkt o bakiyeye gönderiyor. O şekilde çok iyi. Şimdi Aldınız, yumurta biriktireceksiniz. Yumurta deposuna geliyorsunuz. Hangi kuşunuz varsa ne kadar ürettiği gözüküyor. Benim şu an 6 tane şey var. Yeşil tavuğum ve 1817 üretmiş. Ve hepsini toplaya basıyorum. Ondan sonra Excelling'e geliyorum. Yumurta sat yerine. Ve 100 yumurta bir gümüş ediyor. Hepsini satlıyorum ve 18 tane geldi. Bakın. Yarısı buraya, yarısı da buraya geldi. Hayır pardon, 170'i buraya, 137'si buraya. Şimdi onun dışında şimdi kuş alıyorsunuz. Kuşlar yumurta üretiyor. Yumurta deposuna geliyor. Yumurta deposundan yumurta satışına taşıyorsunuz. Pazara. Yumurta satışından da yani pazarda satıyorsunuz. Onun dışında nasıl puan para kasabilirim? Günlük bonus var. 12 saatte bir veriyor. Bonus alına basıyorsunuz. Ve 10 ile 100 arası veriyor. 32 verdi. Direkt buraya geldi. Şimdi burada da mesela 69 tane para şey var. Bunu %20 bonus ile para çekme şeyini direkt burada bozdurabiliyorsunuz. Gayet iyi bir şey. Şuna tıklayıp yani şu para çekme, bu da kuş almak için para çekmeye tıkladığınızda Payeer'inize, Skrill'inize, Mastercard'lara falan çekebiliyorsunuz. Bu arada Payeer'den papanızı aktarabiliyorsunuz. Payeer bir ruble cüzdanıdır ve ruble cüzdanına Payeer aktarıyorsunuz. Rublelerinizi Payeer'den de İnal'ınıza papanızı aktarıyorsunuz. Bu kadar basit. Evet. Onun dışında yönlendirme promosyonu var. Şimdi şöyle bir şey bu. Ben şimdi mesela sizi davet ettim. Siz benden geldiniz. Ben mesela şu kadar kazanıyorum ve ben sizi yönlendirdim ya. Mesela bugün gittim 100 dolar çektim. 20 size geliyor. Benim kodumla giriş yaparsanız. Açıklama kısmındaki linke bastığınızda zaten direkt promosyon koduma geliyorum. Geliyorsunuz. Benim referansım dediğimde bakın burada Evet. Bakın ben size bunu aşağıda bırakacağım. Ve ben size bunu aşağıda bıraktığımda siz direkt linke tıkladığınız gibi kayıt olma yerine geleceksiniz ve direkt kayıt olacaksınız. Bu kadar basit. Promosyon malzemeleri böyle alta reklam falan bırakabiliyorsunuz. Böyle videonun altına falan böyle bırakabilirim istesem. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bunun yerine gelir hesapla var. Gelir hesapla burada hesaplamak birisi. Bu arada burada ana ödemeler, kurallar hakkında hesaplamak destek var. Bakın şimdi nasıl para yatırdığınızı göstereceğim. Ondan sonra nasıl hesaplayacağız. Hesabı yenileyin dediğimizde 1 dolar size 13.000 gümüş veriyor. 100 bonusuyla 13.000 gümüş veriyor 1 dolar. Ve 1 dolar 7 TL. 7 TL 13.000 gümüşü aldınız. Sonra kuş satın alabiliyorsunuz. 7 TL'ye hatta 5 TL diyelim 7.000 dolar. Geldiniz bundan aldınız. 13.000'di pardon. Geldiniz bir tane bundan aldınız. Hatta hesap makinemizi de açalım. 7500 lira bundan aldı. Artı bir tane sarı tavuk alsa. Bir tane daha sarı tavuk alsak. İki tane sarı tavuk. Bir tane kahverengi tavuk. Bir tane de yeşil tavuk. 3 tane de şey tavuk alabilirsiniz. Pardon, 5 tane alabilirsiniz. Orada 300'lü, 400'lü bir küsurat daha vardı. O yüzden ben buraya direkt 500 yazıyorum. 5 tane. Bunu alabilirsiniz. 300, 600, 750 oluyor. Ve ne oluyor? Şimdiki 277 bir tane bundan aldık. 2 tane bundan aldık. 110. 5 tane de bundan aldık. 5, 10, 5 çarpı 5, 25. Bize saatte yaklaşık 2 ruble falan üretiyor. 7 TL'ye saatte 7 TL'ye bize saatte 19 kuruş üretiyor.
Saatte 19 kuruş. Ve bu 24 saat olduğunda, o zaman 24 saatte 44 olduğunda günde 4 TL 7 TL verip, çünkü bonus veriyor. Bunu söylemekte fayda var. Yani onu söyleyeyim. Fayda var onu söylemekte. Yani 2-3 günde çıkartabiliyorsunuz ilk yatırımınızda. 7 TL'lik bir yatırım yaparsanız. Bu arada bunu da göstereyim. Bedava token kazanma sitesi. Bunu da tanıtmamı istiyorsanız. Ben şu anlık 1411 token kazandım. 1750 token kazandığımda çekim talebi oluştururken video çekeceğim. Bakın hatta 1400 göndermeye başladığımda 1750 en az diyor. Kazanmak da çok basit. Öğretmemi istiyorsanız video like atıp yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdi yaklaşık hesaplama kısmında hatta sizin için de hesaplayalım. Kahverengi 1, 2 tane sarı, 5 tane de şey. Bir tane kahverengi, 2 tane sarı ve 5 tane de bundan. Bakın saatte bu kadar dolar üretiyormuş. Arkadaşlar işte yani saatte bu kadar, bilmiyorum ne kadar dolar oluyor ama yaklaşık 24 saatte 0.20 falan, 0.30 falan olması lazım. 4 lira olması için. Çünkü dolar 7 lira. Hani vallahi arkadaşlar bence güzel. Yatırım yapmak da zorunlu değil. Bedava bir şekilde referans linkimden gelirseniz bedava bir şekilde günde 3-4 dolar kazanabilirsiniz. Onun dışında bir de gümüş takası da gösterdim. Ödeme olarak da bunları alabilirsiniz yatırım ve ödeme için. Payeer'den İninal ve Papara'nızı da aktarabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Payeer'in de yaş sınırı yok. Telefon numarasına gerek yok. E-posta ve şifreyle Payeer hesabı açabilirsiniz. Payeer'den İninal'a nasıl aktarılır onu göstermemi istiyorsanız gösterebilirim. İninal ve Papara'ya nasıl para aktarılır göstermemi istiyorsanız onu da gösterebilirim. Günün birinci videosu. İki tane daha gelecek video. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.